Omenos. 500 yılda bir görülen map yayını. Reisim hoş geldin. Like'ını gördü. Bak like'ını gördüm, hoş geldin. Bu bir serüvenin yumurtası. Aleykümselam. Reis seni yiyeyim mi bugün? Bugün seni yiyeyim mi yumurta? Ne zamandır elimde dolaştırıyordum. İkinci like'ı gördük. İkinci damlayan kişiyi gördük. Aman Allah'ım. 500 yılda bir görülen map yayınına hoş geldiniz. Aleykümselam reis. 500 yılda bir görülen map yayınına hoş geldiniz. Abi ben zaten Chess bulu. Ha, <laughs> hatırladım. Şimdi az bekleyin dostlar. 500 yılda bir görülen map yayını. <clears throat> Allah bu yayın böyle. Bazen görmüşsünüz beni, bazen göreceksiniz. Allah. Geleceğim şimdi. Aha, üçüncü like'ı gördük. Üçüncü kişi sen de hoş geldin hemşerim. Map'te dolaşacağız. Aha, dur bakayım. Aha. Geleceğim şimdi. Biraz daha.
Evet. Tamam. Geldim dostlar. <laughs> Allah biraz. Bir dakika. Tersten baktım la kameraya. Okey. Ne diyorsunuz? Şu telefonu şuraya koyalım. Abi oralar soğuk mu? Yani buranın standardına göre soğuk. Yani buranın bir ısı standardı var. O standarda göre evet bayağı soğuk. Ama Türkiye geneline göre sıcak bile diyebiliriz. Üçüncü like bendim. Ha eyvallah. Allah. Dur bak şimdi. Telefonu da bir silmem lazım şu an. Sen Suriyeli.
Allah, bir dakika. Şunu da silmem lazım. Neredesin şu an? Neredeyim? Aleykümselam. Aa, Mesut abi sen misin? <laughs> Mesut abi, Mesut yazıyor. Şeydeyim ya. Burası bir cami. Caminin bahçesindeyim de ben şimdi yukarı falan çıkacağım buradan. Aleykümselam. Aleykümselam gizemli yoldaş. Cami avlusu en sevdiğim map. <laughs> Yani buraya devamlı uğruyorum. Zaten geçen yayında şeyi maç yapmıştık ya. Bu çocuklarla burada yapmıştık onu. Ne yapıyorsun gizemli yoldaş? Yoldaş ya, hoş geldin. Yoldaşım benim. Yoldaş reis. Evet, bakayım. Evet. Yoldaş kendini cami avlusuna bırakmaya mı gitti? <laughs> Aynen öyle. Bugün arkadaşlar kendimi cami avlusuna bırakıyorum. Neyse, etrafı çekmeyeyim. Şey olmasın. Ana tipe bak. Şuradan bir dolaşalım da. Reis, reis. Muhteşem bir tiple dolaşıyorum şu an sokakta. <laughs> Muhteşem bir tip. Yayın dondu. O normal çünkü ben cebime aldım yayını da. Telefonu yani. Cebime aldım ondan. Buralar güzel ya. Şuraya bak. Yayın kopuyor arada, yavaş yürü. Hayır hayır, yürümekten değil o. Ben cebime aldım ondan. Kopuyor. Ya burayı çok seviyorum ya. Hakikaten burayı seviyorum. Nereye abi? Hiç öyle yürüyorum. Bak burası sevdiğim yer. Oh. Sevdiğim map burası. Abi adımı oku. Right now too. Right now. Şu anda. Güneş çok güzel yani. Güzel yani.
Hoş geldiniz. Bu arada ben dün bir koşu yaptım. 1,5-2 yıl öncesine kadar düzenli koşu yapıyordum. Dün de yaptım. Bakalım belki bundan sonra full devam edebilirim. Şu yaz bir gelseydi. Yo, gelmese de olur. Şu an güzel. Zaten burada çiçekler açtı, göstereyim mi? Abi adımı okur musun? İsmail Dönmez. Seni hatırlıyorum reis. Bak papatyalar açtı, görüyor musun? Bakü'den selam. Aleyküm selam. Bakü. Bakü'yü seviyorum ya. Azerbaycan'ı da seviyorum. Hoş geldiniz hemşerim. Aleyküm selam. Bakın papatyalar nasıl açmış. Papatyalar nasıl açmış? Abi buyur. Buyur. Bak gölgem burada. Oh. Dans edeyim mi? Oo, İsmet Goloz dansı. Woohoo. Sokakta beni görenler ne yapıyor? Woohoo. İsmet Goloz. Woohoo. Ankara kar kıyamet, kuru soğuk, her yer beton. Normaldir. Ankara olduğu için orası. Ben burada biraz daha vakit geçireceğim. Çok güzel bir yer burası ya. Çok güzel bir yer. O sırada çöp. Gölgede göz <laughs> Gölgede göz kırpsam göremezsin çünkü gözüm gölgenin içinde. Harcadım hepsini kalbimin artık. Beni nereden hatırlıyorsun? Gelmiştin sanki önceki yayınlardan birine. Şuradan bir yukarı çıkalım abi. Abi ben çıkıyorum yayından. Görüşürüz reis. Aleykümselam. Aha Eva. <laughs> Eva bak. Talebin tarafıma ulaştı ve yayın açtım. <laughs> Talebini karşıladım şu an. Umarım memnun etmişimdir seni. <laughs> Bak hemen bir gün sonrasında açtım ya. Böyle delikanlıyım işte.
Ali. Aha aleykümselam. Aha Midnight. Serkan adını Midnight olarak değiştirmiş. Aleykümselam reis. Ben de 500 yılda bir görülen map yayını yapıyorum. Tam şu anda. Gerçi etrafı göstermiyorum ama dolaşıyorum. İsmet Goloz arazisinde dolaşıyor arkadaşlar. <laughs> Ben dün istiyordum ama bu da kabul edilir. <laughs> İyi kabul olduysa sıkıntı yok. <laughs> Aleykümselam. Serkan ne yapıyorsun Serkan, iyi misin? İsmet abi yayın niye çekmiyorsun? Talep olmadı. <laughs> Bu aralar açasım yoktu ondan. Yok zaten talepten de açmadım ya, denk geldi. Dışarıda yürüyordum. Öyle yayın açasım geldi, açtım. Ben TT'de 1K oldum HH. TT ne oluyordu? İsmet Goloz onu doğuran topraklarda kayaları da. <laughs> Aynen öyle, bak şimdi İsmet Goloz'un mekanı gösteriyorum bak. İsmet Goloz dağları görüyor musunuz mu? İsmet Goloz bu dağlarda yaşıyordu. İsmet Goloz'un dağları. <laughs> Nasıl? TikTok ben TT diyorum ki he. TT'de 1K olmak çok da zor değil ama ya. Daha fazla yayın istiyoruz. Olabilir. <laughs> Vallahi tamamen kafama göre <laughs> yapıyorum aslında ama bir de keşfete düşmeye göre açıyorum yayınları. Mesela o sıralar çok keşfete düşüyorsam daha çok açıyorum. Baktım çok az keşfete düşüyor, çok açmıyorum falan. Ama keyfi... Bak şöyle, <laughs> ya keyfim isteyecek canlı yayın açmayı ya da o sıralar keşfete düşüyor olacağız. O şekilde açıyorum. Bir ara çok keşfete düştüm. O sıra hep açtım. <laughs> Abi mod yapar mısın? Arkadaşlar mod sohbeti yapmıyorum ya.
Aleykümselam. Aleykümselam Kay. Kar yağıyor. Ama ben dışarıda çocuk oynatırken yayın izliyorum. Orada güneş var, burada kar. Demek ki orada hava bulutlu bak. Orada güneş var, orada kar. Sen neredeydin o? Merhaba Merhaba Eslam. Merhaba hemşerim, hoş geldiniz. İsmet Goloz'un map yayını. Harcadım hep seni kaderimde. Buradan nereye gitsem? Buradan aşağı mı, yukarıdan devam mı? Bir yandan yoruldum, bir yandan eve gidesim yok. Nereye gideceğim kestiremedim şu an ama. Aga bence ben buradan stanın oraya gideyim. Abi. Abi bu 500 yıldır mağarasından çıkmayıp yayın açmayan adam değil mi? Aman tanrım. <laughs> Aman tanrım. Bu adam 500 yıldır <laughs> mağarasından çıkmadı. İsmet Koloz. Yayın açmayan adam. Aynen o. Merhaba arkadaşlar. Ben 500 yıl sonra mağaramdan çıktım. Ve yayın açayım dedim. Baktım yıl olmuş 2025, dedim ki yayın açmalıyım. Madem yıl 2025 olmuş, o zaman ben yayın açmalıyım dedim. Madem o teknoloji <laughs> gelmiş. Selam, dünya çok değişmiş. <laughs> Aleykümselam. İsmet yayın açtı. Evet dostum, İsmet yayın açtı. Bu arada dün patates yiyordum. Patates yerken kendi kendime patates, patates deyince aklıma sen geldin. <laughs> Evet. Patates, patates. Ketçaplı patates seviyorum zaten. Projen mi var? <laughs> Projen mi var abi? Yap. Yapma diyen mi var? Projen mi var? Yap abi. Seni tutan mı var abi? <laughs> Allah Allah. Şey mi var? İçerik fikrin mi var? Yap abi. Tutan yok ki seni. <laughs> Yan kanala at abi. <laughs> Yapma mı diyor. Yap. <laughs> Hakikaten ya. Evet yoldaşlar, İsmet Golos sonbaharda kış uykusuna yattı ama köyün yerlileri onu <laughs> uyandırdı. Vallahi ya. Ben kış uykusundaydım. Ya bir patırtı kütürtü bir sesler gelince uyandım ya. İnşaat vardı burada. Relax ol abi. <laughs> Relaxım ya zaten. Zaten onu fark ettikten sonra muhtemelen bir daha kasmam kendim ya. Kafama göre video atıp yayın açıyorum. Muhtemelen bir daha öyle kasmayacağım kendimi. <laughs> Tecrübe oldu bana. Moruk nereye gidiyorum? Moruk herhangi bir yere gittiğim yok ama şu an stada gidiyorum. Moruk stada gidip orada bir yürüyüş yapacağım. Dün de koşu yapmıştım. Onun dışında geziyorum zaten şu an. Ben günlük yürüyüş yaparım genelde. O günlük yürüyüşlerinden bir tanesine tanıklık ediyorsunuz. Ben her gün genelde böyle yürüyüş yaparım ve yürüyüşlerim en az yani 40 dakika falan sürer uzun olduğunda. Kendi reklamımı da verdim. Paralı reklam mı? Oğlum bu arada elim üşüdü telefonu tutmaktan. Dur. Diğer elimle tutayım. Bir yandan da telefonu böyle tutuyorum. Ulan bir tane adam gelse telefonu elimden alsa. Düşünsene hırsız geliyor, telefonu elimden alıyor. Sonra yayını o devam ediyor. <laughs> Arkadaşlar diyor. Şey diyor, telefon çaldım telefonu, ne haber diyor. <laughs> Adam 500 yıl sonra mağarasından çıkıp yayın açıyor. Onda da telefonu çaldırıyor. Hırsız yayına devam ediyor böyle falan. Aklıma geldi az önce. Mantar toplamaya çıkmış bir İsmet <laughs> Mantar. Mantar arıyorum. Arkadaşlar burada mantar var mıdır? <laughs> Valla mantar arıyoruz ya. Var mıdır acaba buralarda? Zaten çok yeşillik orada. Ben 2 dakika markete gidiyorum, tamam. Bay bay hemşerim. İsmet Goloz yürüyor. Yürüyordu. <laughs> Daha çok yürüyordu. Şimdi bu İsmet Goloz, İsmot yalnız. Stada gidip yürüyecek. 500 yıl sonra ilk kez çimene <laughs> dokunuyorum. Hakikaten. 500 yıl sonra ilk kez çimene dokunuyordu. Ya çok dingin. Bak bir durup şöyle etrafın dinginliğini bir göstermek istiyorum da. Şöyle. Acayip iyi etraf ya. Kanka niye la?
Almanya'dan selamlar. Aha. Almanya'da aleykümselam. Allah, Almanya'dan izleyici olması çok güzel ya. Almanya'da güzel yer. Yani Almanya'yı çok araştırmadım ama izlenimi güzel veriyor bana. Yani Almanya'yı düşündüğüm zaman böyle çok gelişmiş bir ülke hayal ediyorum. Dubai'den katılıyoruz biz de. <laughs> Dubai'ye de selamlar olsun buradan. <laughs> Dubai'de hayat nasıl hemşerim, güzel mi? Niye iyi reis? Ticaret mi yapacağım? Ne iyi la? Ha şey mi? Almanya. Ha yok ya, şey olarak. Ne olarak demiştim? Genel işte teknolojik olarak falan. İşte insan hakları vesaire, ne bileyim. Şöyle ya işte medeniyet olarak aslında <laughs> kastettim. Reis sen bir yüz, ben bir yüzüm. Ha tamam. Tamam reis, görüşürüz madem. Allah'a emanet. Ulan elim düştü. Diğer elimi alacağım yine. Of. Oğlum sizin yüzünüzden elim üşüyor ya. Ha. Stada geldik bu arada. Aleykümselam. Ağladın ya. Bak yine elim üşüdü. Abi bu neymiş ya? Bizim yüzümüzden eli üşüyor. Aynen. <laughs> Telefonu tutuyor olmasaydım. Elim üşümeyecekti. Geldim stada. Stadı göstereyim bir. Ulan ben var ya. Ulan ne koşardım burada biliyorsunuz mu? Dün de geldim koşu yaptı. Hatta telefonu şuraya bırakıyorum. Yedek kulübesi. Bir aralar çok koşuyordum buralarda ben. Dehşet. Ya bir de şu kauçuk çok iyi. Şu kauçuğun üstünde güzel koşuluyor. Yumuşacık.
Ha, ama çok üşüdüm. Aa, dün de var ya. Dün de burada. Aa, koşu yaparken acayip üşüdüm. Çok fena rüzgar vardı böyle. Çok Oy oğlum, gölgem çok net. Gölgem acayip net şu an. Hüh. Nasıl tipim? <laughs> Gölge tipim. Abi sen neredesin ya? Neredesin? Ben işte buralarda takılıyorum biz. Bizim mapler buralar. Nasıl ortam? Hüh. Slender. <laughs> Hakikaten Slenderman oldu. <laughs> Aa. Aa. Bak şurada bana deli muamelesi yapmışlar. <laughs> Ulan onu bile hatırladım. Hakikaten şu ileride. <laughs> Hakikaten. Muamelesi değil abi. Dalga geçiyorlar. Ay. Şuraya bak, Slender. Şenol, ben seni de hatırlıyorum bu arada. Ah. Oğlum şuraya bak. O kadar güzel ki. Hayır, kamerada çok... Ben kameraya bakıyorum şu an. <laughs> Kamerada çok güzel gözüküyor. Yemyeşil. Bu kadar yeşil değildi sanki burası. Daha böyle soluktu ama baharın gelmesiyle sanırım acayip güzel bir hale gelmiş. Lan mod oldum. <laughs> Aynen. Şu an az önce yaptım. <laughs> Nasıl sürpriz yapayım dedim sana. Ya böyle sürpriz yaparım. İşte İsmet Golozlar böyle sürpriz yapar abi. Ali der misiniz lütfen, sıkı takipçim. Ulan niye sildin adamı? Ulan adamı <laughs> yanlışlıkla mı sildin? Ne yaptın? Yukarıda bir şey mi dedi? Ha, spam yapmış, pardon. Artık adımın yanında havalı bir İngiliz anahtarı var. <laughs> Aynen, havalı İngiliz. O İngiliz anahtarı mı bu arada ya hakikaten? Ha, gördüm gördüm. Abi Vetçelut desene. Vetçelut. Vetçelut.